Bu Cenab-ı Hakk'a çok büyük bir iftiradır. Zaten bu iftirayı yapabilmek için hoca kılığında olmak lazım. Başka kılıkta bu iftira yapılamaz. Kimse dinlemez onu.
Evet hocam.
Yani şunu hiç unutmamak lazım. İblis sırat-ı müstakimde oturur. Yani şeytan insan ve cin şeytanı olarak ikiye ayrılır. Cin şeytandan kurtulmak çok kolaydır. Bir auzubillahimineşşeytanirracim der kurtulursunuz. Ama insan şeytanına siz Kur'an okumaya başlarsanız o sizden daha iyisini okur. Çünkü ne diyor? لَاَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ diyor İblis. Şeytanların ağababası. Onlar için sen doğru yolun üstünde oturacağım diyor. İblisi başka yerde aramak yanlış olur. Doğru yolun üstünde oturuyorsa o kılığı, kıyafeti, her şeyi oraya uygun olmak zorundadır. Konuşurken de oraya göre konuşacak. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ. Sonra önlerinden, arkalarından وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ, sağlarından sollarından geleceğim. Yani her tarafta bütün şeyleri dinleyeceğim. وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Çoğusunun sana şükretmediğini göreceksin diyor. Şükretmez bulacaksın. Şimdi dolayısıyla e, iblislik yapabilmek için doğru yolu ve doğru yolun gereklerini çok iyi bilmek lazım. Bir başka kılık kıyafette bu sözleri söyleyecek olsa herkes onun yüzüne tükürür. Ama böyle hoca kıyafetiyle milletin karşısına çıkıp da bir iki tane de ayet okur gibi gözükerek, nasıl olsa vatandaş bunu anlamıyor, böyle insanların inançlarına saldıran bu gibi şeyler iblisten başkası olamaz.
Hocam öyleyse dindarlığa aldanmamak lazımmış.
Evet. Hayır, herkes kendini dindar sayar. Allahü Teala Araf suresinin otuzuncu ayetinde insanları ikiye ayırıyor. Diyor ki ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimut dalale. Allah bir grubunu yoluna kabul etmiştir, bir grup da sapıklığı hak etmiştir. Sapıklığı hak edenler neler? İnnehum ittehadu şeyatîne evliya. Şeytanları kendilerine evliya sayanlardır. Ve yahsebûn ennehum muhtedûn. Ve evliya min dunillah. Allah'la kendi aralarındaki evliyalar sayanlardır. Ve yahsebûn ennehum muhtedûn. Kendilerini doğru yolun ortasında hesap ederler diyor.